Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size harika, güzel, çok kolay bir model anlatacağım. İnşallah Allah izin verirse bu modelimizi her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Orta kalınlıkta bir ip, 3 numara şişle çalıştım her ikisini de. Yine 3 numara bir şişle size göstereceğim, orta kalınlıkta bir iple. Evet, modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Bu tarz videoların devamı için bunlar çok önemli arkadaşlar. Beni seyredip desteklediğiniz için de ayrıyeten hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Evet, hemen şimdi modelimize geçmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle göstereyim modelimizi. Modelimiz 15 ilmek artı 1. 15 15 olarak devam ediyor. Bitişte bir tane ilmek ilave edeceğiz. Evet, arkası tamamen haroşa olarak örülüyor. Arkada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Evet, bakın gerçekten çok harika bir model. Instagram'dan Feride Hanım bana atmıştı. Onun isteği üzerine çalışıyorum. Feride Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Evet, şimdi ilk sıramız şu başlangıç sıramız. İstediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Haroşa çok yakıştığı için ben haroşa olarak çalıştım. Sanki devamıymış gibi dilim dilim duruyor ve çok yakışıyor haroşa. Onun için haroşa olarak çalıştım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kenara ben 3 tane kenar ilmeği olarak bıraktım ve bu sıra düz olarak öreceğim. Dediğim gibi 3 numara şiş kullanıyorum. Bu sıra düz olarak örüyorum. Arada 3 sıra düzümüz var.
Sırayı tamamen düz olarak öreceğiz. Evet, sırayı düz olarak tamam ettik. Ve dediğim gibi bu başlangıç sıramız, şu tabandaki sıra. Arkadan ters olarak örüp geliyoruz. Tamamen ters olarak öreceğiz. Alize Angora Gold da harika olur, harika yelek modeli olur arkadaşlar. Harika battaniye olur. Her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, ters olarak sıramızı tamamlayıp gelelim. Evet, tekrar ön yüzdeyim ve 3 tane kenar ilmeğim var. Bu modelimizin şu ilk kurulum sırası, kenar ilmeğimizi ördükten sonra bir tane düz örüyorum. Başına doluyorum. 2 ilmeği bir edip sola bir kesim yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane ters ilmek ördük. 2 ilmeği bir edip sağ bir kesim yapıyorum. Başına doluyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar başına doluyorum. Burada bir modelimizi, şu bir modeli kurmuş olduk. Başına doluyorum. 2 ilmeği sola kesiyorum. Yine aynı şekilde 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane ters ilmek ördüm. 2 ilmeği sağ kesiyorum. Başına doluyorum. Bir düz örüyorum. 1 2 3 tane ters ilmek ördüm. Kenar ilmeğimiz bu ilmeklerimiz. Arkada tamamen ters olarak öreceğim. Herhangi bir işlem yok. Tamamen ters olarak örülüyor arkada. Arkayı bir daha göstermek istemiyorum. Evet, şimdi modelimizin ikinci sırasındayız. Kenar ilmeklerimizi örüyorum.
1, 2 tane düz ilmek, başına doladım. Yine aynı şekilde sola bir kesim yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane ters ilmek ördüm. 2 tane ilmeği sağ kesiyorum. Başına doladım. 1, 2, 3. 3 tane düz ilmek, tekrar başına doluyorum. İlmeğimin yönünü çevirdim. Sola bir kesim yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane ters ilmek, sağ bir kesim, tekrar bir artış yapıyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. Kenar ilmeğim. Yine aynı şekilde arkadan ters olarak örüp geleceğim. Evet, şimdi modelimizin 3. sırasındayız. Evet, 1, 2, 3 tane kenar ilmeğimiz var. Bir tane düz ilmek örüyorum. Burada bir artış yapıyorum. 2 tane burada ilmeğimiz var. Bu ilmeği ikisini birlikte kesiyorum. Tekrar başına doluyorum ve sola bir kesim yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ters ilmek ördüm. Sağ bir kesim yapıyorum. Başına doladım. Burada iki ilmeği birlikte kesiyorum. Başına doladım. Bir düz ilmek örüyorum. Başına doladım. Yine iki ilmeği bir edip kesiyorum. Başına doluyorum. İki ilmeği sola kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ters ilmek, sağ bir kesim, başına doladım. 2 ilmeği bir edip kesiyorum, başına doluyorum ve bir düz örüyorum. 1, 2, 3. Buradaki şu ajurlu bölgeyi oluşturmaya başladık. Arkadan ters olarak örüp geleceğim. Evet, şimdi dördüncü sıramızdayız. Modelimin dördüncü sırası modelimizin. Kenar ilmeklerimi yine örüyorum.
1 2 2 tane düz ilmek ördüm, başına doluyorum. 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar başına doluyorum. Ve burada bu üçgenimizin sola kesiyorum. 1 2 3 4. 4 tane ters ilmeğimiz oluştu arada. Tekrar sağ bir kesim yapıyorum, başına doluyorum. Bir kesim yapıyorum, tekrar başına doluyorum. 1 2 3. Başına doladım. 2 ilmeği bir edip kestim. Tekrar başına doluyorum. Yine sola bir kesim yapıyorum. 1 2 3 4. 4 tane tersimiz. 2 ilmeği sağa kestim, başına doladım. Tekrar 2 ilmeği bir edip kesiyorum, başına doluyorum. 1 2 tane düz ilmek, 1 2 3 tane ters ilmek ve arka sırayı örüp geleceğim. Evet. Şu anda 5. sırasındayız modelimizin. Yine kenar ilmeklerimiz. Bir tane düz ilmek, başına doluyorum. Burada 1 2 3 tane düz olduğunda ayırıyoruz, açıyoruz arasını, ikisini bir edip kesiyoruz. Araya bir artma yapıyoruz. Başına doluyorum. İkisini bir ettim, kestim. Tekrar başına doluyorum. Ve tekrar sola bir kesim yapıyorum. 1 2 2 tane ters ilmeğim kaldı arada. Arkadan girip sağ bir kesim daha yapıyorum. Toplamda 2 4 tane ilmeğimiz kaldı. Başına doluyorum. 2 ilmeği bir edip kestim. Tekrar başına doluyorum. Yine 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Bir doladım, bir düz ördüm. Tekrar bir doluyorum. 2 ilmeği bir edip sola kesiyorum. Başına doluyorum. Yine bir kesim daha yapıyorum. Başına doluyorum. İlmeğimin yönünü çevirip burada ilmeklerimin yönünü çevirmiyorum bakın. Çünkü böyle daha güzel duruyor. Düğme düğme duruyor bakın. Ama burada şu kısım daha muntazam ve güzel bir hat yakalamak için yönlerini ilmeklerimin çeviriyorum. Siz de ilmeğinizin geldiğine göre yönünü çevirebilirsiniz. İki tane arada ters ilmeğim var.
İkisini bir ettim, kestim, başına doluyorum. 2 ilmeği bir edip kestim, başına doladım. Yine 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Başına doladım, bir düz ördüm. 1, 2 ve 3. Arkadan yine ters olarak örüp geleceğim. Evet, modelimizin 6. sırasındayız. Kenar ilmeğimiz 1, 2 tane düz ilmek. Başına doluyorum. 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar başına doluyorum. Yine 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Başına doluyorum. Yönünü çevirip 2 ilmeği bir edip kestim. Tekrar burada 2 ilmeğimiz kaldı. Bunu da kesiyorum. Burada arada 10 tane ilmek vardı. Şimdi sadece 1 2 tane ilmeğimiz kaldı. 2 ilmeği bir edip kestim, doladım. Tekrar 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar doluyorum. 1 2 3. 3 tane düz ilmek ördüm. Başına doladım. 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar başına doluyorum. Yine 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar başına doluyorum. 2 ilmeği bir edip kestim. Arkadan girip 2 ilmeği birlikte kestim. Başına doladım. Tekrar başına doluyorum. Yine bir ilmek daha kesiyorum. Başına doladım. 1 2 ve kenar ilmeği. Burada modelimiz bitmiş oldu. Şimdi arkadan ters olarak örüp geleceğiz. Evet, modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi arada tamamen ilmeklerimizi düze çevireceğiz. Başlarken şurada göstermiştim. Düz olarak öreceğiz. Kenar ilmeğimizi ördükten sonra düz olarak örüyoruz. Evet. Bakın şurada daha net göstereyim. Düz olarak öreceğiz. Arkadan ters olarak öreceğiz. Tekrar geldiğimizde yine aynı şekilde modelimizi kuracağız. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.